Aleykümselam, selam aleyküm. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız.
Arkadaşlar ben oynuyorum. Şu an bu benim.
Uzun zamandır yani artık ilk defa Roblox videosu var. Görev yapmaya gidiyorum. Katil değilsin değil mi? Umarım değilsindir. Arkadaşlar bu arada abonemiz düşmüş.
Arkadaşlar lütfen kanala abone yapın. Bildirimleri ve zil tuşuna açmayı unutmayın.
Harbi arkadaşlar ya.
Arkadaşlar annenizi babanızı seviyorsanız eğer abone veya
Artık abonemiz düştü. Yapamıyoruz. Aa!
kim?
Kendisi öldürdü kesin. Direkt ona ver. Siyah abi.
Siyah.
Kendisi öldürdü, kendisi bastı. Çünkü bu kadar hızlı biri basamaz. E kimse ölmemiş ki bak. Siyah abi.
Bas bas bas.
Boşuna vermiş abi. Kimse ölmemiş bak. Herkes oyunu veriyor. Siyah ölsün bence.
Beni kimse yapmamış değil mi?
Yok. Umarım.
<gasps> Seni de beni yapmışlar. Şikayet etmişler. Bak. İnşallah ben gitmem arkadaşlar. Çünkü ben katil değilim.
Evet. Aha. Oha. Evet. Bak. Bak. Bak şimdi.
Herkes oyunu onu.
Bak şimdi izle. Allah.
Ne oldu?
İmpostor değilmiş. Kaç aç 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 aç. İmpostor değilmiş. Herkes ona verdi ama impostor değilmiş. Boşuna attık onu. Atletico. Ne? Ne oğlum?
Görev.
Ne biçim görev oğlum? Bana yaptığın ne var?
3 4 bitti. O kız katil Çınar. O kız katil.
Abi niye benim olmuyor? Ne yaptın oğlum?
Ben basmadım.
Aa, bir ölmüş. İki kişi ölmüş.
Ben ölmedim.
Kime versek? Sen hangi renksin? Bak kime verelim? La o benim gerizekalı.
He, bu benim.
O benim.
Mal bu benim.
Kendine verme.
Buna ver, buna ver.
Herkes yeşile versin.
Aynen abi. Bak yeşil de karşılık verdi. Abi yeşil abi net ya.
<gasps> Bu karşılık vermemiş. Buymuş.
Evet. Doğru. Aha vallahi.
Ha, bu gitti, bu gitti, bu gitti.
Gitti oğlum.
O kız bu.
Aha vallahi oymuş.
Evet ben sana dedim çünkü o kız aynı anda durdu.
Git.
Çınar neredesin? Şapka mı taktın?
Kahverengi mi? Bak birileri beni takip ediyor. Göreceğiz.
<gasps> Çınar yeşil mi? Yeşil.
Ya tamam.
Yeşil katil.
Yeşile veriyorum abi. Ama dur biri ölsün. Yeşile vereceğim abi. Şu an etrafa bakıyorum. Yeşil mi katil? Tamam yeşil. Sen nereden biliyorsun lan yeşil katil olduğunu?
Abi yeşil birisinin peşinden gitti.
Oo. Ananı satayım, mavi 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 beni takip ediyor.
İki kişi.
Vallahi mavi beni takip ediyor.
<gasps> Bu.
Bu kaç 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 kaç. Bak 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 bak.
<gasps> Geliyor kaç.
Git abi. İstemiyorsun seni. Arkadaşlar bu arada ben... Ha oradasın.
Çınar gel gel.
Neredesin?
Sen mi katilsin?
Yürü.
Buradayım.
Ne yapayım? Ben buraya bakacağım. Oyun oynayacağım.
Vay ben seni katil sandım.
Oha.
Bu. Hayır hayır.
Aa, mavi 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 mavi.
Yeşil yeşil yeşil. Ben yeşile vereceğim oyunu.
Emin misin?
Hı hı.
Tamam deneyelim.
Dur.
Arkadaşlar bu arada ilk defa Roblox yani dayanıyor değil mi? Normalde hiç çektiğimizde.
Yeşil. Bak haber vermedi.
Oy.
En son haber verdi.
Aynen. Hatta haber bile vermedi. Aa, Leyan'a attılar.
Allah.
Leyan'a attılar.
Yanlış kişi.
Bence de.
O.
<clears throat> Kazandık.
O değil mi?
Maviymiş. Bizi takip etti ya. Yes.
Ha başarılı.
Zafer.
Sefer.
Abi işte biz de böyleyiz.
Çınar rengimi değiştireceğim ben.
Ben de
Nereden değiştireceğiz?
İstemiyorum abi reset. Lan ne oluyor? Ha benim oyun döndü. Gitti benim oyun. Geri dönüyorum ben oyuna, dur.
Reset öldürüyormuş.
Okay dur.
Ya bu nasıl gidiyor?
Ne bileyim.
Hı.
Ah gitti.
Ya Çınar nasıl kendimizi değiştiriyoruz?
Kırmızıyım. Abi. İlk defa durdurdum.
Aga be. Kim?
Niye böyle oldu ya?
Oo, ben birinciyim.
Yok.
Çınar gel beraber gidelim.
Pembe beni takip ediyor. Pembe abi.
Hii, pembe, evet pembe pembe.
Pembe bir de sof sof duruyor.
Hii, beyaz beyaz beyaz.
Ha, beyaz aynen. Beyaz önceki turda olmuştu. Şimdi olabiliyor.
Hii, pembe beni takip ediyor.
Herhalde pembe abi. Bir şey demem gerekiyor.
Kesinlikle kapalı mavi Çınar.
Lan.
Kapalı mavi.
Kapalı mı abi? Yok. Pembe abi. Ben diyorum abi. Pembe.
Kapalı mavi.
Pembe.
Gel bir deneyelim şansımızı kapalı mavide. Çünkü o bir anda baktı duvarın içine. Ve benim de peşimden geldi.
Yok abi, videoda hepsini göreceğiz. Ben pembe.
Tamam, ben de pembe.
Pembe beni takip etti abi.
Beni de arkamdan geldi gizlice.
Aynen, beni de öyle yapıyor abi. Pembe kesinlikle katil. Abi niye veloya atıyorsunuz ya? Sen mi atıldın?
Hayır.
Oh.
Ben öyle değilim.
Aha vallahi. Son pembe kaldı. Birisini öldürecek. Yine birisi gitti. Yine birisi gitti.
Çınar gel beraber gidelim.
Bak abi bak. Pembe bak. Abi bak pembeye bak, pembeye bak, bize bakıyor abi. Mavi de olabilir.
Çınar gel göreve gidelim.
O burada ya, niye beni şaşırtıyorsun ya? Pembenin kafasını karıştıracağım. Ananı satayım. Pembe şeyleri kesti, elektrikleri. Salak pembe. Mavi kanka. Pembe elektrikleri kesmemiş, maviymiş. Nereden bildim biliyor musun? Şu şeyden bildim. Mavi sof sof orada duruyor. Birincisi, ikincisi de pembe kapatmaya çalışıyor. Aynen. Aynen doğru. Pembe kapatmaya çalışıyor, mavi açmaya çalışıyor. Pembe değil yani, mavi. Şansımızı deneyelim. Arkadaşlar bu arada ilk defa Mobizen dayanıyor yani.
Pembe.
Tamam.
Pembe bir anda geldi yanıma.
Yok abi, maviye veriyorum ben.
Ben de. Dur beyaz olsun.
Emin. Adına bak anasını satayım. Kesin var ya o Mehmet Can'dır. Mehmet Can'ı benim eski videolardan tanırsınız.
Mavi.
Mavi versene.
Verdim.
Aha mavi. Lan bana 3 oy vermişler.
Bana da. He, bana vermemişler.
Bana 3 oy vermişler.
Ama sen gitmedin.
Oh be.
Değil. Oh. Oymuş.
Hayır değilmiş. Sonraki el ben öldüm abi. Bana veriyorlar.
Şuna beyaz. Bu beyaz saçlı.
Veriyorum. Pembe mi?
Beyaz saçlı, hayır.
Mor.
Hayır, hayır sarı. Sarı Çınar. Çınar sarı.
Sarıysa tamam abi.
Bak. Bak burada boş boş duruyor. Sarı abi sarı. Çınar git bas. Çınar çabuk, çabuk tuşa var. Bas.
Ben bir görev yaptım.
Ben ne yapacağım şimdi?
Abi sarı beni takip ediyor.
Ne yapıyorum? Böyle ne oluyor ki?
Yapıyorum. Yok yapmıyor.
Elektrikler kesiliyor. He, bir tane görev yaptım. Kamera.
Ben
Heh, sen miydin Çınar?
yapıyorum oğlum görev.
Sarı sarı sarı.
Zaten
Gideceğim tuşa basacağım.
15. dakika oldu mu arkadaşlar, kapatmak zorundayız. Lan niye lan?
Bastım sarı. Sarı abi sarı.
Abi bana verecekler.
Bana verecekler. Çünkü ben bastım sarı. Vallahi billahi sarı.
Sarı. Abi bana vermeyin lütfen ya.
İnşallah Çınar sen gitmezsin.
Gidebilirim de.
Ben de gidebilirim. Sarıya ver.
Verdim şimdi bana da verebilirler. Bak bana verdiler, bana.
Bana da. Bana da verdiler.
Bana verdiler. Sana da veriyorlar. Verdiler mi?
Valla bana bir kişi oy vermiş. O da mor. Sarı gitti. Ya niye ya? Niye? Niye?
Kimse gitmedi. Çünkü
Abi direkt sarı abi. Sarı sarı. Tamam. Sarı beni.
Abi daha basma süremiz yok. Sarı. Sarı.
Dur, dur. Allah turuncu yanıma geldi benim. Kaç. Kaç.
Çınar gel beraber gidelim. Ben değilim, korkma. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Dur vallahi ben bastım. Vallahi ben bastım.
Ben bastım. Kim?
Sarı.
Evet sarı.
Sarının peşinden koşacağım abi. Sarı ölecek ya.
Sarı abi.
Sarıyı kötüledik bu videoda arkadaşlar.
Evet çünkü sarı. Ben sarıya verdim.
Hemen bak bana verdiler.
Hayır, onlar bizim verdiklerimiz. Kesin mor kesin. Çünkü mor kimseye vermemiş.
Oy vermiyor. Göt oğlu göt oy vermiyor.
Son anda verdi.
Abi yine kimse gitmedi.
Bana kimse vermemiş.
Yine kimse gitmedi. Abi ben her türlü sarı.
Ben de. Daha süre var.
Sarı diyeceğim.
Çınar gel beraber gezelim.
Bana ne kardeşim? Kaçın.
Çınar ikimiz ölürsek.
Osman sonra iki tura kalıyor üstümüzde.
Sen niye öyle dedin? He.
Yaptım bu görevi de.
Ben niye yapamıyorum?
Arkadaşlar herkese bay bay. Sizi seviyorum. Videoyu burada bitiriyorum.